Herkese merhaba arkadaşlar. Tam tadında arpa şehriyeli salata. <laughs> Çok tatlı. Maydanozlarımızı ince ince kıyıyoruz. Kabımıza aldık. Marullarımızı yıkadık ve onları da küçük küçük kıyıyoruz. Kıydıktan sonra onları da kabımıza aldık. Salatalıklarımızı da ince ince doğrayacağız. Doğradıktan sonra onları da kabımızın içerisine aldık. Efsane görünüyor. Domateslerimi de ince ince kıydım, içerisine koydum. Ben bayılıyorum bu tarz şeylere. Yani tam her gün farklı salatalar, yani her gün farklı salata denemek istiyorsanız bu da tam size göre. Gerçekten ben çok severek her gün yesem sıkılmam. Hem tok tutuyor hem güzel hem doyurucu hem lezzetli. Tuz, limon. Limonla tabii burada biraz şov yapıyorum. Oo, biraz daha, biraz daha. Zeytinyağını verdim. Karıştır karıştır. Harika görünüyor. Burada yemelere doyamadım. Gerçekten efsane bir tarifti. Kendim yapıp kendim yiyorum. Çok da beğeniyorum. Beni takip etmeyi ve like atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.